Merhaba dostlar, değerli arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Arkadaşlar, videoyu izlemeden önce kanalımıza abone olup beğeni yaparsak inşallah daha iyi ve daha güzel videoların gelmesine sebebiyet vereceğiz Allah'ın izniyle. Değerli takipçiler, kıymetli arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu zeytinlerde Akdeniz sineği. Yani zeytinlere sinek vurmuş mu, sinekten herhangi bir yara almış mı? Sizlerle beraber bahçemizde bunları inceleyeceğiz. Değerli takipçiler, kıymetli arkadaşlarım, değerli zeytin üreticisi arkadaşlarım. Bu seneki verimlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Yani hamdolsun güzel bir verim elde ettik. Yer yer sizlerle beraber ilaçlama yaptık. Bütün ilaçlamaları elimden geldiğince sizlerle beraber paylaştım. Ve artık rutin kontrollerimizi yapıyoruz. Yani meyvenin durumu nedir? Meyve hangi dereceye gelmiştir? Akdeniz sineği vurmuş mu? Kurt vurmuş mu? Verimimiz ne derece? Şu an sizlerle beraber bunları inceliyoruz arkadaşlar. Burası susuz tarım yapılan bir bahçedir arkadaşlar. Yani su ile uzaktan ve yakından alakası olmayan, yani Allah'ın rahmeti neyse yağmuru, bereketi onunla beraber oluşan bahçedir arkadaşlar burası. Şimdi güve düşmüş arkadaşlar. Sürgün güvesi. Uzun zamandır bahçeme uğramıyordum. Yani uzun zamandır sizlere video atamıyordum. Beyaz eşya işleri yoğun olduğu için. Yani burası normalde tek kalem bahçeyle uğraşmıyorum. Yani farklı işlerle uğraştığımız için bahçemize uzun zamandır uğramıyorduk. Ve bugün uğradık. Sizlerle beraber video çekmek istedik. Verimlerimiz Allah'a çok şükür iyi. Akdeniz sinek uygulamasına geçmemiz lazım. Bir iki tanesinde sinek vurmuş lekeleri gördüm. Sinek de olabilir. Bu dolu da olabilir arkadaşlar. O yüzden birkaç tane ağacımıza bakıyoruz. Yani başkalarında var mı? Durumları nelerdir?
Bakın hamdolsun verim çok güzel bu sene. Süper bir verim. Bir tanesi kendini bilmişim, bir tanesi videomun bir tanesinde paylaştığımda yorum yapmıştı. Buna inanmayın. Çiçekte ilaçlama olmaz. O ağaçların verimlerinin hepsi yandı gibisinden. Değerli kardeşim, buyur kendi gözlerinle gör. Meyveler yanmış mı, yanmamış mı? Bir bak. Şimdi felaket bir şey var arkadaşlar. Bakın güve mahvetmiş. Sürgün güvesi. Yani derhal güve uygulaması için bahçemde ilaçlama yapmalıyım. Akdeniz sineğinin vurduğu yerleri göremiyorum arkadaşlar. Bir tane tane kurdu girmiş. Bunu sizlerle paylaşayım. Bakın tane kurdu bu şekilde yapmış. Kaçmış yani, bu ilaçlanmamış. İçinde bir tanesi kaçmış. Bu şekilde olabiliyor arkadaşlar. Bahçelerimizi sık sık böyle kontrol edersek, yani kontrolü elde tutmuş oluruz. Allah'ın izniyle yeni seneye daha güzel verimler elde etmiş oluruz. Umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur. Hoşça ve dostça kalın. Allah'a emanet olun.